Sağlık Bakanlığı tarafından hazırlanarak resmi gazetede yayınlanan yüzme havuzlarının tabi olacağı sağlık esasları hakkında yönetmelik hükümlerine göre özel amaçlı havuzlar dışında kalan tüm havuzların işletilmesiyle ilgili belli şartlar aranması gerçeğinden yola çıkan Güney Ege Turistik Otelciler ve İşletmeler Birliği Yönetimi havuz suyu operatörlüğü kursu açıyor. Konuyla ilgili bilgi veren GETOB Müdürü Cahit Sarıbey, Sağlık Bakanlığı'nın uygulamaya koyduğu yönetmelik hükümlerine göre özel amaçla kullanılan havuzlar hariç, yüzme havuzu bulunan tüm konaklama tesisleri, siteler, aqua parklar ve benzeri yerler havuz için mesul müdür, havuz suyu operatörü ve sertifikalı can kurtaran istihdam etmek zorundadırlar. Bu itibarla üyelerimizin bu konudaki taleplerine cevap verebilmek adına GETOB olarak 3 Nisan 2013 tarihinde başlamak üzere 48 saat süreli havuz suyu operatörlüğü kursu açıyoruz dedi. İlgilenenlerin en geç 1 Nisan akşamına kadar nüfus cüzdanıyla birlikte GETOB ofise müracaat etmelerinin gerektiğini ifade eden GETOB Başkanı Bülent Bülbüloğlu da amacımız havuzlarda görev alan personellerin daha bilinçli, daha bilgili hareket etmelerini sağlamaktır. Neticede bu işi için çeşitli kimyasallar kullanılmaktadır. Gelişigüzel kullanılan her kimyasal insan sağlığı için risk oluşturmakta. Ayrıca havuz ekipmanlarının bakımı da kolay değil. Kursiyerler aldıkları eğitimle havuzların nasıl işletilmesi gerektiği yönünde bilgilerini geliştirmiş olacaklar dedi. Teorik ve uygulamalı eğitime katılan kursiyerler kurs sonunda yapılan sınavda başarı gösterdikleri takdirde tüm Türkiye'de geçerli olacak şekilde kurs bitirme belgesi alacak.